Evet arkadaşlar, bugün Andrcraft'ta gördüğünüz gibi 142 saniye oldu. Bu da 200 ya da 300'e falan çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. He bir de deniz feneri falan geldi bana. Emniyet değil, Mix Strong'sun. Abi hem ölünce falan zümrüt blok da falan da geliyor. Şöyle göstereyim hatta marketten. Bloklardan bakın Emniyet Plus üstü falan, bunlar bana bedavadan geldi ama ben de bilmiyorum. Herkes öyle. Şu bakı da düzeltmeyin lütfen. Kalsın yani, güzel oluyor. Arkadaşlar bakın ben üçüncüydüm. Bozdum. Çık geri yaptım. Agalar videodayım. Kim olduğunu bilmiyorum. Rastgele birisi işte. 200 saniye yapıyorum. Buraya düz geldim. Ha bir de makro değilim. Makro değilim şu. Bu başka bir internete falan bağlamak için bunu da kapayım hatta hazır gelmişken. Şu Discord şu buraya renkli olması falan sanırım. İşte böyle böyle falan. Evet 200 saniye olmuş. Ama atlamayacağım. Ben 300'ü bekleyeceğim. Burayı hızlandırmam zaten. Ama siz hızlandırırsanız çok mutlu olurum. Bekleyelim yani, bir şey yapmıyoruz. Keşke hızlandırabilirdim de Bandicam'in şeyi oluyor işte, anladınız siz onu. Siz söyleyin ismini arkadaşlar. Bandicam'de bir şey oluyor böyle. 10 dakika falan da geçemiyor zaten. Hızlandırılma falan da ben bilmiyorum yani. Hiç hızlandırılmadım. Bir de Discord'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Semih'in Discord'unda görüyorsunuz. Ya ananı si. Böyle görüyorsunuz. Burada böyle. Ben neyim lan? Ben üyemişim. Bak. Neyse siz de gelebilirsiniz. Kapatalım. Ve bunu hiç kimse görmedi zaten. Onu boş verin. Neyse işte buraya gelin arkadaşlar. Bu da güzel şey. Boş yaptık. Hala bekliyoruz. Evet hala bekliyoruz. 300 saniye tamamlayacağım. Videodayım. Kaç like gelsin. 30 abone. 31 like. <laughs> Ya abi. 100 milyon like. Evet. Bir like. Bir like mı? Like, like, like. İşte şu kadar like atmazsanız çok mutlu olurum. Ve 300 saniye olmuş. Basıyorum.
Agalar 300 saniye yaptım, inşallah görünmüştür bilmiyorum ama bakın 329 saniye yaptım. Ben mal gibi şunu şöyle sol tıkladım, gitti yani rekor. İşte o yüzden ben tekrar bekleyeceğim. Buralara keserim zaten. Şurada bir girelim ya. Bu arada kullanım testleri peki bir tane Discord sunucusunu indirmeniz lazım. Yani Berke'nin Discord sunucusunu indirmeniz lazım. Onu da söyleyeyim. Abi 300 saniye yaptık ki daha hiç bir şey istemiyorum. Neyse ben bekliyorum. En son şu saniyeyi görmüş oldunuz. İşte öyle. Bu arada bir şeye bakmam lazım benim. Nasıl durdu lan video? He. Neyse ben durduruyorum şimdi. 300 saniye sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar hala bekliyoruz. Ya canım sıkılıyor ama bunu bekleyeceğim. 300 saniye size şu sağ tarafta göreceğiniz. Göreceğiniz. Öyle bir deyiş yok. Ay! İyi ki basmadım. Bu arada beni F ile falan konuştuğunu zannediyorlar. Abicim bak ben F ile koşuyorum bak. İleriye gitme F. 8. Suya W, bu da R böyle dur. W'de kalsın ha. Yani inanmıyorsunuz ama yani ben zaten size zorlamıyorum inanın falan filan diye. Ama arkadaşlar gerçekten ben F ile koşuyorum yani. Onun Discord'da bir tane ta nenemin ninesinin en eski arkadaşını söyledi. Onu da engelledim zaten. Mal mıdır nedir ana avrat sövüyor anca. Brr, neden bunları söylüyorum ben de bilmiyorum. Can sıkıntısı neyse. Bugün pazartesi saat 10:31 geçiyor, mükemmel. Ve benim saat 1'de okulum var. Bu video acilen yetiştirmem lazım. O yüzden 3 saniye olması lazım. Hadi ben bir daha kesiyorum videoyu. Sıkıldım. Evet arkadaşlar 200 saniye olduğunu siz de görün diye video açtım. Şöyle gördüğünüz gibi 200 saniye oldu. Hala bekliyorum. Can sıkıntısı yani öyle bir bekliyorum ki. İşsiz gibi. Bir saniye şuradan. Ta en uzaya kadar çıkacağım ben, dur. Abi dur. Tamam butona basmadık en azından şimdi. Burada bir şey merak ettim ha. Arkadaşlar siz de merak ettiniz mi? Bakın şimdi. Sınırdayız ya bak.
Sadece götümüze giriyormuş, bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar 300 oluyor, yazışırken gördüm 300 oluyordu. Ben de açayım dedim. Millet beni bekliyor. Yani bu arada 300 oldu. 329'u geçmemiz lazım. Şu cam sıkılıyor. Bir şey yapacağım, yapamıyorum. Şimdi 400 saniye falan olunca size göstermem lazım. Burada video izlesem Google kapalı zaten. Bu arada buraya da gelebilirsiniz. Gerçekten şöyle 401 yazalım, tamam. Şu işimizi gördük. Burada gelmeyi unutmayın. Burada burada bir şey, burada neyse. Bu ne lan? Yakında server açacağım. Bu ne? Hareketli bir şey nasıl yapmış lan bu? What the fuck? Bu arada beni de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ekleyemezsiniz ki bu şey olduğu için. Neyse. Ya bu server'a gelip beni ekleyebilirsiniz. Bir şey de yapabilirsiniz. Yani bu serverda bayağı güzel. Bakalım 300 saniye, 400 saniye. Aa, 400 saniye olmasına 40 saniye var. Hadi bakalım. Yani işte böyle işsiz gibi bekliyoruz. Canım sıkılmaya başladı ama hayır. Bırakmayacağım. De video 10 dakika olacak. Ben keseyim buralara. 400 saniye olunca tekrar açarım. Evet 400 saniye geçmiş ve ben daha yeni fark ettim. 400 saniye dolduk. Bir 500'ü bekleyelim, sonra yapacağım. 420 oldu X'le. Bu arada neden hemen boga gösteriyorum ben de bilmiyorum ama bakın şurada gördüğünüz gibi. Burada bir de şu benim fare imlecimi gösterme şeyi size söyleyeceğim ama kapattım çünkü açabilirim ama yok, gerek yok bence. Görmesiniz de ne olur, görseniz olur şimdi. Bak. O anası. Korktum lan harbiden. Bunlarla böyle birleşik. Acaba böyle yapsalar ne olur? <laughs> Bir de Andrcraft bana bir MVP falan versen mükemmel olmaz mı ya? Aa, 30 abonemiz var. Daha ne istiyorsun ama? 100 katları. Abi sen ciddi misin? Abi 458 yaptık ama yanlışlıkla yaptık. Adam 1000 yaptı. Evet ben yanlışlıkla bastım arkadaşlar.
Kime diyorsun ya?
Ben yanlışlıkla 458'de bastım. Mal gibi. Adam 1000 yapmış. 1000 yani.
Görüntülü arama.
Ben bir şey istemiyorum.
Gerizekalı.
Ya. Evet ablam baskını yedik ablamdan. Zaten her gün yiyoruz zaten baskını da neyse. Abi şu işsizliğe bak ya. 1000 ne? Bu arada 10.000 yazdım, çaktırmayın. Kesin lan buraya. Bassana amına.
Lan kaçırırım bak.
Beni delirtmeyin oğlum.
Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Ben mi küçüğüm? Ben mi küçüğüm?
400 yaptık. Bay bay. Bir de like atmayı unutmayın.
Ne yapayım? Aranızda
Hadi bay bay.